Vlad and Niki.
Oh canım, çok geç oldu. Hadi uyumaya gidelim, tamam mı?
Tamam. Vay canına anne, bu da ne? Anne uyan. Anne uyan. Vay canına, şuraya bak.
Oh no!
Bu benim arabam.
Bunlar senin ayakkabılarındı.
Anne bak.
Görüyor musun?
<laughs>
Kahven nerede? Kahve içmek istiyorum. Tamam.
Anne bana bak. Hey anne. Anne şuna bak. Bu bir salatalık.
Of, çok büyük bir salatalık. Oh, o ne? Bu bir domates. Çok büyük bir domates. Aman Allah'ım, bu evde neler oluyor? Neler olduğunu bilmiyorum.
Ben de. Aa,
Oh, bu çok ağır. Hadi deneyelim. Hayır, çok büyük. Vay canına.
İnanılmaz bir kek.
Oh, çilek. 1, 2, 3 çilek, gördün mü? Oh, hadi gidelim.
Evet. Anne şuna bak. Oradaki benim kalemim. Evet. Evet. <laughs> İyiyim. Vay canına. Anne bak. Bunlar Niki'nin oyuncakları.
Niki'nin oyuncakları, evet. Oh, evet gerçekten toplar sarı, mavi, yeşil. Bu bir masa. Wow, kocaman bir masa ve bu bir sandalye. Oo, evimizde neler oldu bilmiyorum. Neler oluyor? Oh, mutfak, oh.
Anne bak.
Oh, vay canına.
Oh hayır. Güzel ev. Vay canına. Bizim evimiz mi? Hayır, bilmiyorum.
Anne hayır. Bunu yapma. Neler oluyor anne? Anne neler oluyor? Anneciğim bu hediye senin için.
Benim mi? Vay canına. Oh, deneyeceğim. Oh, çok hoş ve çok güzel.
Anne şuraya bak.
Oh, tamam. Oh, çok beğendim, evet. Çok güzel.
Anne vay canına. Anne uyan. Anne uyan. Uyan anne. Anne.
Oh, vay canına, dev bir oyuncak. Oh, Vladik. Bu senin rüyan mıydı? Dev oyuncak ve dev bir ev.
Evet.
Vay canına.